Ben içeri girdiğim zaman e, Cemal Madanoğlu Paşa sohbet etmiyor. Böyle dizlerinin üzerine iki dirseğini koymuş. Efendim, iki dirseği şeyin üzerinde. Şu iki baş parmak ve şehadet parmaklarının arasında başını böyle tutuyor. Yere bakıyor. Böyle oturuyor şunun yanında. Ben kapının eşiğinde belirdim, baktım içeriye. Akşamlarınız hayır olsun dedim. Bütün odada bulunanlara. Onları selamladım başımda. Ve akşamlarınız hayır, hayırlı olsun. Öyle deyince Cemal Madanoğlu başını kaldırdı, beni gördü. Beni görünce bana dedi ki, plan yok dedi. Hazırlık yok dedi. Hiçbir şey yok dedi. Bırakalım bu işi dedi. Gidelim dedi, Celal Bayar'dan randevu alalım dedi. Adnan Menderes'i görevden alsın dedi. Bu iş dedi böylece daha iyi hallolur.